Selam herkese. Yeni bir temizlik videosuyla sizlerleyim. Hatta sizlerleyiz. Kızım da tabii ki benimle birlikte temizlik yapıyor. İlk olarak şöyle bir toz alıyoruz. Hemen hemen her gün <laughs> yaptığımız bir şey aslında toz almak, özellikle yazın. Kışın daha çok böyle haftada iki kere falan toz alıyorum açıkçası. Ama yazın camlar da açık olduğu için sanırım çok fazla tozlanıyor ev ve neredeyse her gün dışarı çıkmıyorsak yani her gün toz alıyoruz. Mila'nın oyuncakları her yerde gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir masanın tozunu alalım. Mila da bana yardım ediyor. O da aynayı silmişti az önce. Ben sildiğim için bu sefer hem hızlandırılmış hem de uzun bir temizlik videosu çektim sizlere. Uzun uzun tutmaya çalıştım. Daha çok detay çekmeye çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Değerli ve kıymetli yorumlarınızı tabii ki yorumlar kısmına bekliyorum videonun altına. Şimdi masayı hallettik. Şimdi de şöyle <laughs> çerçevelerimi tozunu alıyorum. Bunlar da siyah olduğu için tahmin edersiniz ki çok fazla toz gösteren şeylerden birisi. O yüzden bunları da her gün tozunu almaya çalışıyorum. Bir de şu yan taraftaki, şimdi geçiyorum oraya. Burası. Buranın böyle çok sık sık tozunu almıyorum açıkçası. Haftada bir kere, e, yapabiliyorsam böyle biraz te- derin bir temizlik. O zamanlar alıyorum daha çok. Bugün de onlardan birisi aslında. Çünkü kapıları falan da sileceğim. Kapıları da ya haftada bir ya da on beş günde bir silmeye çalışıyorum sirkeli bezle. Şimdi güzelce bunun bir tozunu alıyorum. Bir şeyler çıkıyor oradan, <laughs> onları da alıyorum. Hepsini alalım bakalım. Bazılarını da buraya koyuyorum. Bu da internetimiz. Evet, şuradan bir şey daha alıyorum. Almadım. <laughs> İlk önce toz alıyorum. <laughs> Almaktan vazgeçtim. Şunu da şöyle güzelce bir tozunu alalım. Bunun içerisinin tozunu nasıl alıyorsunuz arkadaşlar? İçi çok tozlanıyor onun. Üstten üstten almaya çalışıyorum ama onun dışında herhalde bir hmm, şey yoktur. Alamıyorum çünkü. Başka türlü bende. Şöyle güzelce temizliyorum. Orada bir şey var. Hmm, kablo falan. Onları da temizliyorum. Şöyle altını altını güzelce siliyoruz. Güzelce tozlarını alıyoruz. Bir şey daha çıktı burada. Onun bile tozunu <laughs> alıyorum. Şimdi güzelce temizlemeye devam ediyorum. Devam ediyorum. Hala devam ediyorum. Ve yerleştirmeye geçiyoruz. Şimdi de yerleştirmeye başlıyorum. Şu albüm, evlilik albümümüz. Arkadaşlar dört sene geçti üzerinden, nasıl inanılır gibi değil gerçekten zaman. Bu arada fotoğraf çıkarttırmak istiyorum. Şu çerçevelerin içerisindeki fotoğrafları değiştirmek istiyorum.
Bir süre geçtikten sonra sıkılıyorum ve Mila'nın da küçük olduğu fotoğraflar. Çerçevedeki fotoğraflar. Bu da benim sözümden kalmaydı. Bu arada şimdi göstereceğim size. Ve gösterdim. Bu benim böyle söz masamdaydı ve hala saklıyorum. Bence çok tatlı. Şöyle koyalım bunu. Normalde öyle koymamıştım. Yan koyup yere koymuştum ve bir şey oldu ben burayı temizlerken, bakın. Görüyor musunuz Mila'nın yaptığını? Benim kremimi sürmüş. Bebeğine sürmüş. Bayağı yani bebeğini bulamış. Sonra bunu temizledik falan, bebeğini temizledik. Şimdi bu tarafın tozunu alıyorum. Bir yandan da telefonda konuşuyorum. Telefonda konuşarak iş yapıyorum burada. Sanırım Kader ablam aramıştı. Onunla <laughs> sohbet ediyorduk. Bir şeyler anlatıyordu. Hep böyle denk gelir. Ben ne zaman temizlik yapsam o arar <laughs> yani böyle denk gelir. Ve kendisi tam bir temizlik hastası. Çok sever temizliği. Bu videomu izliyorsa lütfen yorumlar kısmında bana yorum yapsın. Temizliği ne kadar çok sevdiğini. Şimdi böyle, e, bura, bu arada buraya da böyle bazı kitapları koyuyoruz. İşte benim okuduğum, gözümün önünde olmasını istediğim, arada hani görüp de okuyayım diye öyle kitapları koyuyoruz. Bir de Mila'nın birkaç tane kitabı var burada. E, odasında da bir kitaplığı var. Tüm kitapları orada duruyor. Burada da işte böyle seçili birkaç tane kitap duruyor. Buraların da tozunu alıyorum. Bu arada bu fotoğrafları falan da hep değiştirmek istiyorum. Belki bir gün vlog içerisinde değiştiririz. Uzun zamandır evde günlük vlog çekmiyorum. Bunun ben de farkındayım ve en kısa zamanda çekmek istiyorum. Çünkü sizlerle sohbet etmeyi, sizlerle günlük hallerimizi paylaşmayı da özledim açıkçası. Şimdi, e, bu tarafa geçtik. Biliyorsunuz koltuklara örtü sermeyi sevmiyorum ama çok fazla kirleniyor <laughs> bu ara özellikle. Bu yüzden de örtü seriyorum. Özellikle Mila'nın oturduğu koltuğa. Örtüsünü serdim. Mila ara ara bana katılıyor bu arada. Ara ara da çizgi film açtım ona. Çizgi film izledi. Böyle bitiriyoruz temizliği. Yani katılmak istediği yerlerde bana katılıyor. Ve benimle birlikte temizliyor. İstemediği yerlerde de çizgi film açıyorum. Huzursuzlandığı falan yerlerde. Öyle tamamlıyoruz. Şimdi diğer koltuğa geçtim ve hala telefonla konuşuyorum yalnız. Ne konuşuyorduk hatırlamıyorum şu an ama bayağı derin mevzular sanırım. Hala telefonla konuşmaya devam ediyorum bir yandan da. Tabii ki konuşurken işimi de aksatmıyorum. <laughs> Bir yandan da evi toparlayıp temizliyorum. Şimdi de Mila'nın odasına geçiyoruz. Şu küçük legolar. Bu küçük legoları ben, e, daha önce Legoland'de çalışıyordum arkadaşlar. O zamanlar işte evlenmeden önce şöyle düşünmüştüm. Aldım bunları, demiştim ki işte hani evimize gelen çocuklar geldiğinde sıkılmasınlar ve oyuncaklarla oynasınlar, böyle legolarla oynarlar diye almıştım. Şimdi Mila oynuyor bayılarak. Şimdiki aklım olsaydı tabii ki çok daha fazla alırdım.
Çünkü maşallah Legolar da bir altın <laughs> değerinde olduğu için altın gibi çok fazla değerleniyorlar. Her zaman zam geliyor. Ama bu minikleri bir süre kaldırdım. Çünkü çok fazla dağılıyorlar, <laughs> çok fazla ayağa batıyorlar. Daha büyük Lego duploları var Mila'nın. Onları aldım. Onlar, e, onlarla oynasın. Onlardan var zaten. Şimdi de çamaşır katlamaya geçiyoruz. Her zaman, e, her gün mutlaka bir kere bir posta ya da iki posta oluyor <laughs> bazen. Çamaşır katlıyorum. Makine zaten her gün açık oluyor. E, bu arada ütü yapıyorum bazı kıyafetlerine. Şu, şu astığım kıyafetler ya ütülenecek olanlar ya da asılacak olanlar. O yüzden öyle ayırıyorum, oraya asıyorum. Katlanacak olanları da katlıyorum zaten. Bazıları da çekmecesi var Mila'nın. Orayı da birazdan göreceksiniz. Oraya katlayıp da koyuyorum. O yüzden de buraya böyle, e, asıyorum. Onları sonra kendim ayırıyorum. Gerçekten çocuğunuzun her şeyi o kadar güzel ki. Özellikle böyle küçük kıyafetler. Gerçi biraz büyüdü benim, iki üç yaşında oldu ama hala küçük tabii kıyafetleri. Özellikle hamileyken o bebek kıyafetlerini yıkamak, minicik minicik bunların içine mi girecek, bu kadar küçük mü olacak falan düşünceleri. Ah ne güzel günlerdi. Büyüdü arkadaşlar. Gerçekten Mila da büyüdü. Ben çamaşır katlamaya devam ediyorum. Mila sanki çizgi film izliyordu içeride. Yanıma gelmiş şimdi bir şeyler söylüyor. Birlikte şarkı söylüyoruz. Konuşuyoruz. Bu arada o kadar çok dillendik. Size günlük vlog çekmem lazım <laughs> acilen. Gerçekten onun böyle konuşmalarını falan duymanız lazım. Bayağı artık her şeyi söylüyor zaten. Ben çamaşır katlamaya devam ediyorum. Mila'nın çamaşırlarını. Biraz uzun uzun tuttum buraları çünkü siz video kısa oluyor diyorsunuz. Öyle yorumlar alıyorum. Burada bir katlama metodu. Böyle katlayıp da düzenleyicilerin içerisine koyuyorum Mila'nın kıyafetlerini. Bazılarını buraya koyuyorum. Bazılarını asıyorum. Bazılarını da katlayıp normal dolabına koyuyorum. Onları da göstereceğim şimdi size. Burada zaten nasıl katladığım anlaşılıyor. Görebiliyorsunuzdur. Böyle katlıyorum, koyuyorum. Şimdi de yakından göstereceğim. Ee, düzenleyici de bu arkadaşlar. Gerçekten bayağı düzenli oluyor böyle olunca. Ben seviyorum yani. Çok daha Mila bebek miydi? Hayır, bebek değildi. Ben hamileydim bunları <laughs> aldığımda. Düşünün, hala kullanıyorum. Size de tavsiye ederim, böyle bir çekmecesi varsa çocuğunuzun dolabının. Mutlaka orayı böyle değerlendirin bence. Bayağı iyi oluyor bakın. Düzenli duruyor. Burada da askıya asılacakları asıyorum.
Böyle asıyorum. Burası askılıklardı. Şimdi de normal, e, takımları falan böyle katlayıp da koyuyorum ya da katlanacak tişörtlerini katlayıp da koyuyorum. Bu takım mesela. Bunları da böyle katlıyorum. Ve hep böyle düzenli olmasını sağlıyorum Mila'nın dolabının. Şimdi de akşam yemeği için fasulye yapıyorum. Mila uyudu öğlen uykusunda. Ben de fasulye yapıyorum akşam yemeği için. Size de belki fikir olur hem de. Burayı da çekmişim böyle. Arada da ne yapıyorum? Ya Mila çok, e, şey arkadaşlar, uykusunda. Çok sessiz olmam gerekiyor gerçekten. Ben de daha çok aslında öğlen uykularını, ki bazen uyuyor artık, bazen uyumuyor. Bu değişiyor. Eğer ki sabah geç kalkarsa uyutmuyorum. Eğer ki sabah erken kalkarsa ve mızmızsa gün içerisinde uyutuyorum. Bugün de onlardan biriydi sanırım. Böyle kesiyorum. Şimdi Mila uyandı ve, e, Peppa saati, yani çizgi film saati diyelim. Mila uyu, öğlen uykusu yaparsa uyuyup uyandıktan sonra çizgi film izliyor ve süt içiyor. Bunlara günlük vloglarda daha çok değinirim. Şimdi kapılarımı siliyorum. Mila orada çizgi film keyfi yaparken ben de kapılarımı temizliyorum. Şöyle güzelce sirkeli suyla siliyorum. Arada bir böyle yapıyorum sirkeli suyu. Bazen de normal, e, temizlik ürünüyle siliyorum ama genel olarak galiba sirkeli suyla siliyorum kapılarımı. Şimdi mutfağa geçtik. Mutfağın kapısını siliyorum, siliyorum, siliyorum. Silmeye devam <laughs> ediyorum. Hala siliyorum. Aslında buraları daha kısa tutuyorum. Böyle uzun uzun çekmiyordum. Yani kesiyordum vloglarda. Ama siz uzun video istediğiniz için biraz buraları uzatıyorum. Hala kapıyı <laughs> siliyorum. Hala silmeye devam ediyorum. Şimdi de dış kapıya mı geçiyoruz? Hayır, ha, yukarılara geçtik. Buralarda bayağı tozlanıyor. Buralarda haftada bir ya da on beş günde bir temizliyorum. Yorumlar kısmında çünkü soruluyor bana nasıl, hani ne kadar da bir buraları temizliyorsun diye. Şu avizeler de çok tozlanıyor arkadaşlar. Onları da yine bu temizliklerde haftada bir ya da on beş günde bir olan temizlikte yapıyorum. Böyle temizliyorum şimdi oraları da. Şimdi de galiba avizeyi temizleyeceğim. Hala geçemedim, bir çerçeve buldum ve onu temizliyorum. Temizliyorum, temizliyorum, temizliyorum ve devam ediyoruz temizlemeye. İşte şimdi geçtim avizeye. Bir de böyle halatlı falan olduğu için biraz zor temizleniyor ama böyle temizlemeye çalışıyorum. Zaten içerisi falan böyle değil. O yüzden arayı böyle temizliyorum. Şimdi de dış kapıya geldik. Dış kapıyı temizliyorum güzelce. İlk önce bir içten temizliyorum. Daha sonra da dışarıdan temizleyeceğim. Şimdi içten şöyle güzel güzel silelim, size de motive olsun böyle. Bu videodan sonra kalkın temizlik yapın bence. Akşam atacağım zaten videoyu sizlere. Çocuğunuz uyumuş olursa eğer ki kalkın bir güzel temizlik yapın. Bakın Mila da dahil oldu. Dayanamadı. Böyle sulu temizliklere dayanamıyor.
Böyle çok seviyor yani sulu temizlikleri. Şimdi kapının dışına geçtik. Mila da devam ediyor. <laughs> Bu arada ben işte biz böyle kapıyı silerken Mila bezini tabii ki sıkamadığı için bütün yerler solmuştu arkadaşlar. Bayağı yani şu kapının altı falan bayağı bir su olmuştu. Sonra bir de arkasından öyle e, temizliyorum. Bizim temizliğimiz böyle oluyor bu arada. Yani çarpı iki ya da çarpı üç diyebiliriz. Çocuklu temizlik böyle oluyor ama Mila gerçekten güzel temizliyor bakın. <laughs> Böyle hani e, bastıra bastıra falan yapıyor bakın, bir yandan da <laughs> bakıyor herhalde ya kamera çekiyor diye ya da kendini görmek için bakıyor. Çizgi filminde bırakmış, şimdi gitti herhalde. Şimdi yine bir çamaşır katlamaya geçtik. Bu ikinci posta, bu da benim işte renkliler. Yine aynı şekilde asılacak olanları bu arada kokluyorum çünkü yumoş kokusuna aşığım arkadaşlar. Güzel çamaşır kokusuna aşık bir insanım. Gerçekten böyle tüm yumoşları, yumuşatıcıları denemişimdir herhalde. Sizin de sevdiğiniz, kullandığınız, bunu dene dediğiniz varsa yumuşatıcılarda mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Alırım, denerim. Bakarım kokusuna da. Seviyorum farklı kokuları çünkü. Böyle ayırıyorum yine işte katlan, e, asılacaklar ve ütülenecekler olarak ayırıyorum yine. Ütülenecekleri ayrı, kat, e, asılacakları ayrı şekilde. Şimdi yine size bir şey sormak istiyorum. E, renklileri ayrı, beyazları ayrı mı çamaşır deterjanı kullanıyorsunuz? Bunu sormak istiyorum. Kullanıyorsanız hangi markayı kullanıyorsunuz? Videonun altında yorumlar kısmında paylaşın. Ben bir süredir Omo'nun e, nasıldı? Sık yıkananlardı, evet ismi. Sık yıkananlarını kullanıyorum ve gerçekten memnun kaldım arkadaşlar. Şöyle hem renklileri aynı deterjanla yıkıyorum hem de beyazları aynı deterjanla yıkıyorum. Hem ayrı ayrı deterjan almanıza gerek kalmıyor. Hem de performansını da gayet beğendim. Hem renklilerde güzel hem de beyazlarda da güzel etki yarattı yani bana. Size de ben böyle bir tavsiye vermiş olayım. Bakarsınız size. Siz de mutlaka paylaşın ama benimle. Özellikle beyazlar için bir çamaşır deterjan öneriniz varsa harika olur gerçekten. Evet, şimdi geldik ütüye. Arkadaşlar muhtemelen daha önce bir vlogta ya da bir temizlik videosunda size sormuşumdur. Ben e, bazı ütülediğim tişörtleri katlıyorum ve kırışıyor. Var mı bir çözümünüz? Yani hepsini asamıyorum. Astıklarım kırışmıyor da. Yani güzel de katlıyorum. Bakın şimdi göreceksiniz katlama metodumu. Ya da hani kırışmayacak şekilde şu şekilde katlarsan kırışmaz dediğiniz bir yöntem varsa o da olur. Bir yandan da Mila ile konuşuyorum. Odanın diğer, e, benim karşımda oyun oynuyor o da bebekleriyle. Ben de ona eşlik ediyorum arada. Onunla da konuşuyorum. Şimdi bir katlama yerine geçelim. Hala ütülüyorum.
Ütüm de bu arada buharlı, yani o da memnunum, ondan da bir sıkıntı yok. Fakat katladığım, hem katlayayım böyle bir on dakika geçsin, o zaman bile kırışıyor <laughs> yani gerçekten. Çok sinir bozucu. Bunu daha önce sorduğumda, e, şey denilmişti. İşte ben şey yapıyorum. E, normal işte çamaşırlarımı katlıyorum, koyuyorum. Sonra ütüleyeceğim, işte giyeceğim zaman ütülüyorum. Ama o zaman da arkadaşlar ütüyü çıkart, ütü masasını çıkart sadece bir tişört için. Sonra tekrardan yerine koy falan, bayağı bir zaman alıcı olur diye düşünüyorum. Çünkü ben dışarıya çıkarken hemen alıp giyip hop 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 <laughs> Mira'yı da giydirip hop çıkmak durumunda kalıyorum ki bu durumda bile geç kalıyorum. Bir de ekstra ütü eklenirse buna vay halime <laughs> diyebilirim. Bu bana göre bir yöntem olmadı maalesef. Size fikir olursa söylemiş olayım buradan. Mesela bunu asacağım. Bazılarını asıyorum ama hepsini asmam mümkün değil tabii ki de. Farklı bir katlama metodu varsa lütfen benimle <laughs> paylaşın yorumlarda. Bekleyeceğim yorumlarınızı. Umarım vardır. Ve kırışmazlar yani. Çünkü emek arkadaşlar, o kadar ütülüyoruz, ütülüyoruz. Ve sonunda kırış kırışlar yine. O kadar kırış kırış değil de yani kırış yok. Hatice de ayrı bir şey. Neyse, velhasıl ütülemeye devam ediyorum ben. Fakat videonun sonuna doğru geliyoruz sanırım. Çünkü ütüyü hep en sona bırakıyorum ve akşamları yapıyorum ütüyü. Şöyle yine ütülemeye devam ediyorum. Bu arada Mira'nın da, e, ütü masası ve ütüsü var, oyuncak. Size de fikir olsun bu da. Mira çok keyif alıyor ben böyle ütü yaparken. O da, e, kendi kıyafetlerini ütülüyor oyuncağıyla. O da yani eğleniyor. Çünkü biliyorsunuz ki bizim aynamız çocuklar arkadaşlar. Yani her şeyi birlikte yapmak istiyorlar ve onlar da bizim gibi yapmak istiyorlar. Bu yüzden güzel oluyor yani. Bir temizlik videomuzun daha sonlarına geliyoruz. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. İzlediyseniz ve dinlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.